Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den herkese merhabalar. Türk Ticaret Fuarı bugün düzenleniyor ve bugün fuarın ilk günündeyiz. Ülkemiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nden Cyprus Constructions temsilcisi Sayın Mustafa Tezel şu anda yanımızda ve bugün fuarın ilk günü. Bugün burada gerçekten ciddi bir kalabalık var. Aynı zamanda bugün düzenlenen etkinliğin açılışında da devlet protokolü yer aldı. Şu anda katılımcıların çoğu tüm standları dolaşıyor. Cyprus Constructions Azerbaycan Satış Koordinatörü Mustafa Tezel'le şu anda sohbetimize başlayacağız. Mustafa Bey, nasılsınız?
Teşekkürler Serdar Bey. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizi burada Cyprus Constructions fuarında, standınızda bizi ağırlıyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor Serdar Bey. Dediğiniz gibi sabah protokol karşılamasından sonra yine yoğun bir talep var. Görüyorsunuz çevrede insanlar bayağı ilgili. Özellikle Kuzey Kıbrıs için. Zaten buradaki amaçlarımızdan bir tanesi evet yatırım ama yatırımdan ayrı Türkiye, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kardeş ülke oluşunu göz önünde bulundurmak, altını çizmek ve bu kardeşliği daha da bir yoğunlaştırmaktır aslında.
Evet. Şu anda düzenlenen Türk Ticaret Fuarı ile Azerbaycan Devleti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ne verdiği desteği nasıl hissediyorsunuz?
Vallahi açıkçası hiçbir yabancılık hissetmedik burada. Yani hatta bizler gibi kardeş kardeş diye hitap ediyor herkes birbirine. Çok ılımlı, çok kendimizi evde hissettiğimiz bir ortamdayız. Yine daha güçlü işbirlikler yapacağımızdan eminiz. Destekler için de çok teşekkür ederiz. Burada bulunmak zaten bir ayrıcalık. Kuzey Kıbrıs'ın sayılı firmalarından Cyprus Constructions olarak burada bulunmak apayrı bir haz veriyor insana tabii ki.
Evet. Gelen giden de çok oluyor Mustafa Bey. Özellikle Azerbaycan'dan Kıbrıs'a yatırım yapmak isteyen, tercih eden insanların size sormuş olduğu ilk sorular genellikle neler? En azından şu saate kadar.
En azından şu saate kadar şöyle diyebilirim. Biliyorsunuz internet çağında çok kirli bilgiler vardır. Onları temizleyerek zaten biz önce Kuzey Kıbrıs'ı tanıtıyoruz her gittiğimiz yere. Evet, Azerbaycanlı kardeşlerimiz Kuzey Kıbrıs'ı biliyorlar ama işte Türkiye'nin bir parçası mıdır, ayrı bir ülke midir, aynı ülkede olan bir şehir midir? Önce bunu bir netleştiriyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olduğumuzu anlatıyoruz detaylı bir şekilde. Onun üzerine zaten işte gayrimenkul alımlarında herhangi bir sıkıntı olur mu veya herhangi bir engel var mı? O legal tarafını da anlatarak açıklığa kavuşturuyoruz. Zaten burada daha çok bir networking event olarak görebiliriz. Buradan aldığımız İrtibat bilgileriyle daha sonra üzerinde çalışacağız. Zaten arkadaşlar bayağı ilgili. Kartlarımız, kart vizitimiz kalmadı neredeyse hem de ilk günden. Ondan sonra değerlendirip Kuzey Kıbrıs'ı daha da bir netleştirerek tanıştıracağız Azerbaycanlı kardeşlerimize inşallah.
Mustafa Bey, çok teşekkür ederiz.
Serdar Bey, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim, Kıbrıs Türk medya ekranlarından ayrılmayın. Yine Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den Türk Ticaret Fuarı'nda ülkemiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti en iyi şekilde temsil ediliyor. Aynı zamanda organizatör direktörü Sayın Aygün Aliyeva da gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti standlarına ayrı bir ilgi gösteriyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Fuardan yine yeni katılımcılarla Kıbrıs Türk ekranlarında olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.